Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ankara Yeni Mahalle Mahallesi'nden bir montajın daha sonundayız. Kombimiz Baymak Brötçe StarTech modeli. Burada bacaldan hermetik dediğimiz sistemi uyguladık arkadaşlar. Şöyle karşıda eski kombimiz vardı. Çocuklar çekilin bakayım bir. Karşıda eski kombimiz vardı. 20 yıllık bacalı. Onu sökerek kalifer borularımızı şöyle ocağın arkasından arkadaşlar şöyle suyumuzu da lavabonun altından aldık. T atarak buzdolabını çektik. Şöyle buzdolabının arkasından kelepçe atarak eski kombinin oradan doğalgaz borularımızı da üstten kırma dökme yapmadan şöyle arkadaşlar güzel bir şekilde alçılarımızı yaptık. Yoğuşma giderimizi de yine PPRC boruyla havalımızı koyup bağladık. İşte doğalgaz borumuz. Sigortamızı buzdolabının arkasından kablo kanalıyla çektik. Şöyle arkadaşlar. Gerçekten güzel bir montaj oldu. Abicim hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Eline koluna sağlık ustam.
İyi günlerde kullan.
Kırmadın, dökmedin. Temiz. Allah razı olsun. Eline koluna sağlık.
Nasıl, beğendin mi abicim?
Çok güzel. İşçilik de çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Zaten görünen nazara gelmeyelim, övünmeyelim de.
Maşallah diyelim.
Görünen köy kılavuz istemez. Şöyle baktığımızda sloganımız halı dokuma abi. Halı gibi dokuyoruz işte.
Elinize kolunuza sağlık.
Şöyle kalem gibi.
Temiz bir işçilik.
Teşekkür ederim abicim. Bu tarz işlerinizden, burası Ankara Yeni Mahalle arkadaşlar. Şöyle bu tarz işlerinizde tesisattı, kombiydi, projeyle ilgili işlerinizde her zaman söylüyorum, kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımızın altında vardır. Çekinmeden Instagram'dan, işte Telegram'dan, WhatsApp'tan resim ve video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Kombi işi bizim işimiz abi. Dediğim gibi kombimizin montaj bağlantıları, gaz kaçağımız yok. Test dirseğimizi değiştirdik. Ocağımızın borularını falan komple yeniledik şöyle. Acil kesme vanamızı koyduk. Hortumumuzu yeniledik işte kalorifer su bağlantıları. Eski su tesisatı vardı burada. Onları da alçıyla kapattık. Attık yukarıdan dümdüz şöyle. Dediğim gibi buzdolabını çektik. Makineyi çektik. Fırınımızı çektik. Arkadan güzel bir şekilde kelepçeledik borularımızı. Kırma dökme yapmadan eski bacalı kombiden hermetik kombiye dönüşümüzü yaptık. Dediğim gibi Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Bacamız %5, %10 yukarı doğru meyilli gidiyor. Cam balkon yapılacak inşallah. Ölçü almaya gelecekler.
Telefon numaram var videolarımın altında. Kesinlikle çekinmeden arayabilirsiniz. Ankara ili sınırları içerisinde olmanız yeterli. Ücretsiz keşfimiz vardır. Gelir yerinde bakarız. Fiyat ve teklifimizi veririz. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Ankara'dan tüm dünyaya bol bol selamlar. Abicim sana da tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Eline koluna sağlık usta.
Eyvallah abicim, sağ ol.
Güzel temiz bir işçilik oldu. Çok sağ olun.
Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.